Balıkesir mutfağından yufkalı mercimekli bulgur pilavı. iki su bardağı mercimek, iki buçuk su bardağı bulgur, bir tatlı kaşığı tuz, dört yemek kaşığı tereyağı, yufkası için bir buçuk su bardağı un, bir tutam tuz, su. Ve geldik
Mercimek pilavına, bulgurlu.
mercimekli bulgurlu pilavımıza.
Şimdi biz mercimeği piş koyduk. Haşlamış olduğumuz mercimeğin içine bulgurumuzu koyacağız. İki buçuk bardak. Pilavımız olurken az bir hamur tutacağız. Yufka yapacağız. Yufkanın üzerine pişirdiğimiz pilavımızı üstüne bol tereyağı dökerek yufkamıza yayacağız. Sırasıyla yapacağız. Şimdi bardak alayım ben Nursel'cim.
iki bardak mercimeği haşlıyoruz. Benim şu hayatta en sevdiğim pilav bu. Bulgurlu mercimek.
Şimdi birazcık da tuz atacağız Nursel'cim içine.
Kemah tuzumu atayım.
İki, iki buçuk su bardağı
Bence üç alır biliyor musun? Ha?
şişer.
Vallahi mı?
Tabii.
Tamam.
Hiç yufkayı ıslamaz. Şey, kaşığımız, tahta kaşığımızdan rica edeyim bir tane Nursel.
Yani böyle bayağı çektirmeyeceğiz suyunu.
O çeker o, o çeker.
Öyle mi? Hmm.
Şimdi bunu koyuyoruz. Hafif ateşte pişe koysun bu.
Tamam.
Bu piştikten sonra biz hamurumuzu yapacağız.
Şimdi az önce saçta yaptığımız gibi e, dört tane ne çıkarsa yufka yapacağız.
Hı. He.
Yufkanın üstüne dökeceğiz.
Az bir tuz koyacağız yufkamıza da. Az olacağı için az bir şey koyacağız.
Un, su, tuz değil mi?
He, un, su, tuz.
Evet.
Yarım daha, bir tane daha koy. Tamam.
Şöyle yarım koyayım.
He. Bir bakalım bakalım kıvamına.
Ne kadar yufka çıkarsa biz bir buçuk bardaktan yapıyoruz.
He. Evet.
Biraz bir fiskede tuz attık. Klasik.
Hı.
Bir hamur tutacağız.
Şimdi yufkalarımızı açacağız. Nursel'cim sen yine sacımızı yakarsan benim açtıklarımı pişirirsin.
Olur. Ben pişiririm.
Evet. Nursel'cim sacımızı yakıyorsun. Biraz önce pişirdiğin gibi tekrar bunları pişireceksin canım.
Tamam. Kız beceremedim ya.
Ver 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 Nursel'cim ver.
Bu yumuşak olmuş ya.
Bu yumuşak o.
Becerememişim. <laughs>
Yo, yumuşak olacak tabii. Sert oldu mu da açılmaz canım benim.
Ha, öbüründen daha yumuşak olmuş.
Tabii. Ama onun nişastası vardı ondan öyle. Dikkatini çekerim.
Aa.
Bu nişastasız açılıyor.
Hayır hayır.
Hadi pişir bakalım.
İyi kızdırmadım da ondan.
Ha, o da olabilir.
Hmm.
Nursel'cim ben bir daha nasip olur gelirsem eğer.
Canım. Hmm.
Bu yufka pişirgeçle pişer.
Evet.
Ben pişirgeç getireyim sana. Eşime yaptırayım.
Evet.
Çok güzel olur.
Kaç kaç yerde baktım o pişirgeci, o şeyi bulamıyorum.
Pişirgeç ince uzun olur.
Evet biliyorum. Baksana ya hamura bak Volkan. Bak bak nasıl kabarıyor. Huhu. <laughs> Bak şey oluyor.
Tabii. Yapma.
Sunum kabını alayım mı direkt? Heh. Şöyle bütün hepsini buraya dizeceğiz.
Ay Nursel, bunun kokusunu torunum duydu muydu? Allah'ım. Dünyalar onun olur. Babaannem bana yufka yapıyor.
Tek mi torunun var senin?
Tek torunum var. Tek tek Allah'ım.
Çok seviliyor değil mi?
Allah herkese versin. Şimdi tereyağını yakacağız.
Bu kadar iyi mi?
Biraz daha koyacağız.
Allah'ım batırdın beni bugün.
Ama batırmadın Nursel, batmadın.
Ne yağım kaldı ne şekerim kaldı bugün. Yeter mi?
Tamam.
Dört kaşık tereyağı. Pilavda hiç yağ yok, şaka bir yana. Ee, şu anda caz cuz cuz üstüne dökeceğiz. Ben de masayı sileyim o erirken, olur mu?
Tamam. Şimdi tereyağını dökeceğiz pilavımızın üzerine. Of, şöyle. Şunu da şöyle. Tavamızda yağımız kalmasın diye bu da.
Ya sen nasıl bir kadınsın ya? Ne yapsan çok güzel yapıyorsun.
Teşekkür ederim efendim.
Ay, sen hep gel bana.
Şimdi
Tamam mı?
tamam, gelirim, çekerim. Tencereye de şöyle yaparız, dökeriz. Dök, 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 çek.
Ver bana bunu. Hı.
Nursel'cim, şimdi sen bunu yaya koy, ben kenarının soğanlarını hazırlayayım. Şöyle kuru soğanlarla da herkesin önüne birer parça kuru soğan verirsin.
Şunu bir yemek istedim. Şu cücüğünü.
Yiyebilirsin.
Bir yemek istedim.
Şimdi arkadaşlar merak ediyorsanız şöyle bir yenir bu. Bu yufkayı şöyle kıvırarak, şu alttakini de kıvırarak, kopartarak, lokma ağzını alarak kuru soğanı yersin.
Bakalım. Çaktırmadan kapatalım. İşim gerçekten çok zor. Bu soğan
Ağzın yandı.
çok güzel. Harika. Ay soğan çok güzel. <laughs>
Soğan mı güzel, pilav mı güzel?
İkisi birden muhteşem yakışıyor.
Afiyet olsun.
Son yemeğimiz Balıkesir mutfağı yapıyoruz bugün.
Son yemeğimiz
Söyle.
tirit.
Tin tin tiridine bandım.
Tiritine bandım.